Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda yine efsane bir içeriğimizle karşınızdayız. Dostlarım, farmın dibine vurduk, event'ın dibine vurduk, PK'nın da dibine vurduk. İnşallah sizlere güzel bir seyir zevki verecek bir video hazırladım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere ve bir beğeni ve bir yorumunuzu lütfen bana nokta dahi olsa yorumunuzu eksik etmeyin diyelim. Haydi geçtik videoya, bakalım neler yapmışız. Dostlarım, farmımıza Trial slotu ve Ancient slotunda karışık olarak başlıyoruz. Şöyle göstereyim, üzerimize ufak tefek itemler geldi. Hatta gelmeye de devam ediyor. İnşallah çok bir darlama olmadan burada bugün farm atabiliriz diye umuyorum. Hep birlikte göreceğiz dostlar. Bayağı da kalabalık bugün pazar akşamı. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şimdilik buradayız. Hatta ilk kırmızı SC'mizi de sizlerle birlikte aldık. Hep birlikte göreceğiz bugün neler olacak, neler bitecek. İnşallah güzel bir farm atarız diyelim ve farmımıza devam edelim. Sizlere iyi seyirler, bizlere iyi farmlar olsun. Dostlarım, üzerimiz dolana kadar maşallah diyelim tertemiz bir farm yaptık. Şimdi üzerimiz doldu. Hemen geldik. Çöpleri vermeye başlıyoruz inceden. Şöyle temiz temiz temiz. 1M186K açtık. Çok güzel. 18 tane SC oldu bu arada. Şuradan bir 290K açtık. 2M300K zaten üzerimizde para oldu. Üzerine bir de hemen dostlarım şuradan satmaya devam ettik. 280 de buradan geldi. Allah bin bereket versin. Bir tane de çöpümüz kalmış üzerimizde. Onu da sallayalım şöyle. 2M610K. Tertemiz dostlar. Tertemiz. Gidip farma devam ediyoruz. Gerçekten nereden baksanız üzerimde 20 tane SC. Burada 6M eder dostlar. Yaklaşık 6-6,5 yapar. 8,5M falan. Tertemiz. Tertemiz. Yeter ki çok darlayan olmasın. Slotta böyle rahat rahat takılabilelim. Gidelim farmımıza tam gaz devam edelim bakalım. Kasmaya devam edeceğiz dostlarım. Şöyle ben 100 tane daha pot alacağım üzerime. Ve geçen videodan kalan şeyler de üzerimizde dostlar. Onu da söyleyeyim. 3 aşağı 5 yukarı. Biliyorsunuz artık böyle videoluk kaç em kastığımızı çok göstermekten ziyade her video bir item koyuyoruz üzerimize. O şekilde gidiyoruz. Yani artık DC Premium'da olduğu için fazla fazla kasıyoruz zaten. Sıkıntı olmuyor. Gidelim slotumuza, farmımıza devam edelim. Dostlarım, üzerimiz tekrardan doldu. Gördüğünüz gibi 27 tane SC'miz oldu. Gerçekten yani bu sporu yapıyoruz dostlar. Bu farm işini yapıyoruz yani. Bizim işimiz farm. Bizim, bizim, bizim. Şöyle neyimiz var neyimiz yok sattık. Bir 543K aldık dostlar. Üzerine bir şuradan da bir 712K aldık. Gayet güzel. Şurayı da satmaya devam edelim.
Sizlerle birlikte. Burada da değerli çöpler var dostlar. Şöyle bakın 333K'lık bir çöp var. 500K'da buradan aldık. 4.6 M üzerimizde paramız oldu. Biraz daha üzerimize ok alalım bu arada. Gidelim ve farmımıza tam gaz, tam gaz devam edelim. Evet dostlarım, tekrardan bir tekimizi yedik çok şükür. Şöyle şunları alalım hemen. Satmaya başlayalım dostlar sizlerle birlikte. 40 tane ağaç SC yaptık dostlar bu arada. Gerçekten yani böyle bir olay yok değil mi? İnanılmaz kasıyoruz. Şöyle bir <laughs> yaklaşık bir emlik bir çöp. Şuradan 300K'lık bir çöp. Sadece 6M 400K oldu dostlar üzerimizde. Şunu da verelim. Şunu bir takipçime saklayacağım dostlar. Ezik bir çar kasıyor şu an. Onunla da Discord'da irtibat halindeyim. Onun için onu saklayacağım, onu satmayacağım. Şöyle 6M 378K paramız var. 40 tane SC'miz var dostlar. Nereden baksanız bu 40 SC 350K'dan zaten yani kaç yapar? 40 çarpı 350. Beynim çalışmadı dostlar. Yani uyuştu cidden, beynim uyuştu farm atmaktan. 14M zaten şuraya yapar dostlar. Rahat. Tertemiz farm yapıyoruz dostlar gerçekten. 6M de üzerimizde var. 20M'lik bir farm yapmışız dostlar. Nereden baksanız. Allah be bin bereket versin. Yani daha ne diyeyim. Gidelim slota devam edelim. CZ kapanana kadar devam edelim. Dostlarım şimdi BDV'den çıktım. BDV'de güzel bir PK anı olmadığı için pek gösteremedim ama BDV'mizi kazanıyoruz. Çok şükür tertemiz arkadaşlar. BDV'mizi kazandık. XP kağıdımızı aldık. Hanemize ekledik. Şimdi biraz Drakilerimizi ve şu iki tane MS'miz var. Şeyde coin olarak gelen. Tamam, MS'leri üzerimize alalım isterseniz. Bir tane MS aldık. Bir MS de aldık. Şöyle coinlerimizi harcadık. İki tane MS'miz var dostlar. Toplamda şu I Love Knight Online'da aynen üzerimizde daha sıkıntı yok. Çünkü XP kağıdını bastığım zaman üzerine üzerine oynayacağız bunu. Şuradan biraz pot alalım. Hatta şu yetmez. Şuradan biraz da DC potçusuna gelelim. 2M400 müydü? 5K o 5.670. Neyse bir 100 tane alayım dostlar. Üzerimde dursun şimdi. Sıkıntı yok. Hani P3 geçmekle uğraşamam şimdi 200-300 coin için. Şimdi dostlarım Draki haklarımıza gireceğiz. Günlük Draki haklarımız biliyorsunuz sıfırlandı. Şöyle DC flashlarımızı basalım teker teker. Ardından bir Draki haklarımıza girelim. Bu arada 45 tane SC, bir tane de şey, bunu da şöyle Magic Pack'e koyduk dostlar. Bunlar da burada duruyor. Sıkıntı yok. Şimdi Draki görevlerimizi alıyoruz. Drakilerimize gidiyoruz. İnşallah Drakilerimizden bir drop alırız. Drakilerden herhangi bir drop alırsak sizlerle birlikte olacağız zaten. Üçüncü odadan başlıyorum. Dostlarım şöyle göstereyim. İlk VB'mizi aldık. Çok şükür DC Premium'la da ilk VB'mizi aldık.
İnşallah devamı gelir diyelim. Yani gerçekten şunu görmeyi çok seviyorum. Aşağı tarafta şu Weapon Breaker yazması, bus yazması beni benden alıyor dostlar. Gerçekten bayılıyorum ya şu işe. İnşallah dostlarım bir like sınırlı kalmaz yani. İnşallah Bronze Premium'da tek Draki'de 3 tane VB almışlığım var. Bakalım yani bir DC Premium'da test edeceğiz. Evet dostlarım, Draki haklarımız bitti. Şöyle %40 olduk bu arada. Gerçekten güzel XP kastık yani. %35 girdik, %40 çıktık. Yani tertemiz. Neler aldık? 2 tane shell aldık dostlarım. Bir tane de neyimiz var? Bir tane de Weapon Breaker'ımız var. Dostlarım şu FT'ye girelim. Bir tane coin'imiz zaten var zaten bankada. Ya doğrusu girelim derken girmeyi deneyeceğiz tabii ki. Alırsa gireceğiz yani. Şöyle şu aldığımız itemleri de şöyle koyuyorum dostlar. Gördüğünüz gibi. Gidelim, şansımızı deneyelim şuna. Belki gireriz sonuçta. 45 tane SC falan. Dostlar gerçekten bu videoda bayağı iyi kastık. Yani DC Premium oldu direkt belli oluyor. Biraz da fazla oynadım tabii. Saat 10'dan beri oyundayım. Şu an saat neredeyse gece 3 olmak üzere. Bundan dolayı bakacağız duruma dostlar. Diyoruz. Dostlarım FT'ye geldik. Şöyle kaydımızı yaptırdık. Bekleyelim bakalım alacak mı almayacak. Dostlarım FT'ye maalesef giremedik. Farmımıza MS'lerimize devam. İki tane MS'miz var. MS'lerimize girelim. Dostlarım ilk MS'mizin son boss'undayız. Düştü düşecek. Hadi bakalım düştü. Şöyle bir drop'umuzu alamadık <laughs> maalesef. İkinci MS'mize geçelim dostlarım. İkinci MS'imizden drop alırız inşallah. Dostlarım ikinci MS'imizin de son boss'undayız. Gördüğünüz gibi bu da düştü düşecek. Çok şükür düştü. Çok güzel Old Crystal Belts. Dostlar drop drop'tur. Tertemiz. Yani ne kadar ediyor bir bakalım mı? Old Crystal Belt. Evet şurada. Güzel. 5.5M 5M. Bak güzel. Tertemiz dostlar. Takımızı aldık. Onu da hanemize ekliyoruz. Dostlarım MS içerisinden düşen çöplerimizi şöyle sizlerle birlikte bakın bir satalım. Yani <laughs> bir M'de neredeyse buradan aldık gibi bir şey. Gerçekten inanılmaz. Yani her yerden para akıyor dostlar. Maşallah diyelim. Her yerden para akıyor. Oluk oluk para. Yani dostlarım bugün gerçekten akıyor. Maşallah akıyor. Şöyle busumuzu aldık gördüğünüz gibi. Bugün Allah diyor ki, Rabbim diyor ki yürü ya kulum diyor yani. Biz de yürüyoruz dostlar. <laughs> Yani başka da bir açıklaması olamaz bunun. Busumuzu alıyoruz gördüğünüz gibi. Yani burayı belki geldim şöyle dedim bir tur keseyim. Bir tur kestim. Sonuncusunda gittim bus aldım dostlar. Yani nasip kısmete bakar mısınız gerçekten? Amacım Flame Rock'a gitmekti. Boş görünce keseyim dedim. Yani nasip işte kısmet. Yani nasip kısmetten başka hiçbir şey değil. Aldık dostlar busu. Devam. Dostlarım bir de geldik Flame Rock'a. Buradan Abyss Fire'ımızı alıyoruz. Yani bugün Allah diyor ki yürü ya kulum. Cenab-ı Allah'ım diyor ki yürü ya kulum diyor ya dostlar. Biz de yürüyoruz yani. Çok şükür dostlar, gerçekten şu an sahur bereketi resmen, böyle baksanız oh çöpler möpler. Yani dostlar bu arada gerçekten Delos'taki Flame Rock slotu bence şahane. Hani boş bulması biraz zor oluyor evet ama boş bulunduğu zaman da güzel yani. CZ'de şu an farm atmak neredeyse imkansıza yakın. Bir nebze daha burada dostlar bu şekilde hani elimizle farm atmak. Tanesinden 10K'ya yakın para çıkıyor. Bu Abyss Fire'ların da dostlar biliyorsunuz şöyle skill bar'a koyup yüzde olarak atabiliyorsunuz. O yüzden Felankora atılmıyor ama hiç yoktan ya Felankora atılsa bu arada piyasası çok fazla olur dostlar. Yani. Ama isterseniz herhalde dostlar bunu şey olarak da kırabiliyorsunuz. Böyle Black Gem gibi de kırabiliyorsunuz. Olayı falan var. Bak yani böyle slotun değişik dropları falan da var. Bakacağız dostlar yani şu Abyss Fire'lardan kasmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunların piyasasını ben belirlerim sonuçta. Pazarda kaç eme var falan bakarız. Bir duruma bakarız dostlar ya. Ben şuradan bakmaya çalıştım ama Abyss Fire bulamadım yani pazarda. Pazar SC'si olan bir arkadaşa baktırırım artık. Dostlarım bir tane daha Abyss Fire etti ki yani yağ gibi akıyor slot. Gerçekten yağ gibi akıyor. Yani uykum çok var ama bilmiyorum, uyuyamıyorum dostlar yani. Neyse, sahur bereketi. Devam. Dostlarım bir tane daha Abyss Fire gördüğünüz gibi. Yani bambaşka. Bambaşka, bambaşka. Evet dostlarım şimdi şeyden çıktık. Delos'tan çıktık. Şöyle Flame Rock'ta kastığımız çöpleri satalım. Bu arada şu eğer MPRK olsaydı çok güzel olurdu. Bunu da söyleyeyim ama yani temiz bir çöp atıyor dostlar. Neredeyse 905K'lıkta bir çöp buradan aldık. Güzel slot bu arada. Şu Abyss Gem'ler var dostlar üzerimizde. Gidelim 8 tane. Onları da kıralım bu arada. Dostlar şu Abyss Gem'leri alın teriyle kastığımız Abyss Gem'lerimizi kıralım. Potumuzu aldık. Priest VP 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 bitti. Full VP. Yok, 2 tane var. Son. Yok. İkisini atar belki dedim, yalandan onu artı 6 yaparız dedim. Yok dostlar gelmedi. Şu VP'leri de verelim gitsin. Keşke satsaydık Abyss Gem'leri. Bak buradan zarar ettik. Böyle zarar edince sinirleniyorum. Dostlar bu arada kastığımız şu ağaç SC'leri de geçen kastıklarımızla birlikte birleştireceğim. Şöyle bakın bayağı bir ağaç SC falan yaptı. Şöyle bir pazar kurma için server'a geçeceğim.
Ama bayağı da bir satılacak itemimiz var. Çünkü bir pazar kurmamız lazım uyumadan. Sabaha kadar her şeyin silip süpürülmesi lazım. Şunları şöyle atalım. Üzerimizi boşaltalım. Bir pazar için bir hazırlık yapalım dostlar. Dostlarım şöylece ben pazarımızı kuruyoruz. Her şey satıldığında elimize 64 M gibi para gelecek. Bakalım şöyle ezik bir pazar sayılır yani. Ama şu SC'ler tabii ki dostlar bakın yani bunlar bayağı bir para sonuçta. SC'ler taşıyacak yani burayı. İnşallah şöyle bir kurduk. Bakalım bismillah. Pazarımızı kurduk. AFK'yız dostlar. Sabah görüşmek üzere.
Evet dostlar, herkese tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi üzerimizde 60 dakikalık bedava geniye birikmiş. İtemlerimizin bazıları satılmış. 44 M paraya ulaşmışız. Tertemiz. Şimdi gidelim dostlar. Biraz ne yapalım? Artı 8 kasalım tabii ki de dostlar. Yani bu kadar bedava geniyeyi ne yapmak lazım? Artı 8 kasarak değerlendirmek lazım. Abi Fire'lar falan satılmamış ama şöyle 44 küsür paramız var yani. Fena değil. Dostlarım şimdi bir geçelim, artı 8 kasalım. Dostlarım şu oturduğunuzda üzerine biriken bedava geniye kadar bereketli bir şey yok gerçekten yani. Sadece oturuyoruz ve 60 dakikalık bedava geniye kazanıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Dark Ayas ve Dark Wolf'lere geçtik. Diğer taraflar doluydu. Burada biraz kasacağız. DC flash'ları bastık. İnşallah güzel droplar alırız diyelim dostlar. Biraz kasalım bakalım. Evet dostlarım, maalesef BDV'mizi kaybettik. Kaybettiğimiz için de düzgün de artı 8 item de alamadık. Yani şöyle ben FP'lerimin buyunu kuruyorum dostlar, gördüğünüz gibi. Artı 8 göğüslük 105M'den, bot 54M'den. Göğüslük pahalı, yapacak bir şey yok. En pahalı parça göğüslük. Göğüslüğü almamız lazım dostlar ama kafalık daha pahalı daha doğrusu. Kafalığı dostlar bir 8 çitin niyetim var. Bakalım duruma göre. Yani şu Valkyrie'yi aldığımız için kafalığımız görünüyor. Kafalığımın böyle hiç yoktan görünen parçanın 8 çitin olmasını istiyorum. Bakacağız dostlar duruma göre, belki 8 çitinden de vazgeçebiliriz. Duruma göre bir şey alacağız ama şu anlık burada bay pazarımızı açtık. Pot da alıyoruz dostlar. 4.5K'dan güzel bir pot da depolarız. Şimdilik PP'lerimizi koyduk buylarını. Haydi bakalım. Evet dostlarım, JR'mize girdik. Gördüğünüz gibi partimiz gayet güzel duruyor. Elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu JR'mizi kazanacağız. Atağımızı vermeye başladık gördüğünüz gibi. Sizlere iyi seyirler. Deveye geldiğimizde kaydımızı açarız.
Dostlarım şöyle gösterelim. 2 tane silver, bir tane blue gemimizi aldık. Çok şükür JR'mizi kazanıyoruz.
Hanemize ekliyoruz. Dostlarım 102.5 M'den şöyle artı 8 FP kafalığımızı koydu arkadaşımız. Hayırlı uğurlu olsun ikimize de. Kafalı almayacaktık dostlar sözde ama şöyle aldık yani. Biraz kafamız kötü duruyor ama olsun. İdare edeceğiz artık. Hayırlı uğurlu olsun reisim. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşımıza dostlar. 57 M paramız kaldı. Güzel oldu. Sadece iki parça FP'miz kaldı şimdi. Onları da tamamlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şöyle 57 M'i de göndereyim abi. Kaç M paramız var? 70 M paramız var. Bakacağız dostlar. Bununla da bir şeyler alacağız yani. Dostlarım şöyle ufak bir upgrade yapalım. Bu arkadaşımız şöyle 1M333K'ya iki tane çitin bot kurmuş. Hemen şunları aldık. <laughs> Bu arada bizimkileri de DC'ye çağırdım. Upgrade var diye. Gerçekten şöyle hemen geldik dostlarım. Şimdi buraya ne harcadık? Biz 2.6 harcadık. 2.7, 2.8. Şimdi şu artı 3 çitini koyduk botumuzu. Şuradan şöyle bir artı 4'e salladık dostlar. Botumuz artı 4 oldu. Hemen bir SC daha aldık. Şöyle ilk botumuzu artı 3'ten artı 4'e ortada bunu da sallıyoruz. Geliyor mu bakalım. Güzel. O da geldi. Botlar artı 4. Şöyle artı 5'e yuvarlayalım dostlar sizlerle birlikte. Artı 5'e yuvarlıyoruz. İlk botumuzu. Artı 5'e botumuz yandı. Hemen ardından diğer botumuzu yuvarlıyoruz. Güzel. Artı 5 olarak geldi. Artı 6 olursa dostlar bir kar zarar durumuna bakacağız. Ona göre duracağız ya da durmayacağız. Şöyle koyduk. Artı 6'ya gönderdik. Geldi mi gelmedi mi? Hemen bakıyoruz. Maalesef gitti. Andaki yapacak bir şey yok. Dostlarım bu arada Draki haklarımıza girdik. Günlük 3 tane Draki biliyorsunuz ki iyi gelir yani. Harbiden günlük 3 Draki olmadan olmuyor diyelim. 3 adet Draki'mizi de yapacağız inşallah. Şöyle çöplerimizi toplayacağız. Buradan bir VP alırsak mükemmel olur. Alamazsak canımız sağ olsun. Bakalım herhangi bir drop alırsak sizleri bilgilendireceğim ama bugün Trina'yı da pazara koyabiliyoruz artık ama şu 8 FP'yi aldığımızda güzel oldu. İnşallah yakında 8 FP setimizi tamamlayıp yavaş yavaş adım adım biraz daha elit bir karaktere doğru gideceğiz. Yani bu seri sonuna kadar gidecek dostlar. Sonuna kadar.
Evet dostlarım, 3 adet Draki hakkımız da bitti. Maalesef çok bir fazla bir drop alamadık ama BDV'miz de geldi. Onu da tıklayalım. Şöyle göstereyim dostlar. 3 adet shell aldık. Şimdi BDV'ye gireceğiz. Tertemiz bir BDV geçirelim inşallah dostlar. Güzel bir BDV geçirelim. BDV'mizi kazanalım inşallah. Şöyle 3 adet shell, onları da hanemize ekliyoruz.
Zaten dostlarım şimdi BDV'den sonra bu arada şunu pazara koyabiliyoruz mu? Açıldı mı şu trina? Ay ya. Şöyle kuralım dostlar, bakalım bir. Evet, pazara kurabiliyoruz. Sıkıntı yok dostlar. Pazara kuracağız trinamızı.
Dostlarım bu arada şu SC'leri alalım. Şu arkadaşımıza satacağız. Şöyle gelelim. Yani güzel boy kurmuş kendisi gerçekten. Bunun için pazarda yer tutmasına gerek bile yok bu itemlerin. Şöyle 5 tane verdik. Üzerine bir 7 tane de verdik. Buradan da bir 3M gelir elde ediyoruz. BDV'mize son çok az saniyeler. Evet dostlarım, BDV'mize girdik. Gördüğünüz gibi partimiz güzel gibi duruyor. Guardian Zashiro kardeşimiz burada. Bu arada şöyle hemen vuralım. Şu kardeşe. Çok hızlı düştü. Şöyle hemen şimdi Schalke çok tehlikeli bir isim. Onu biliyorum. Karşıda çok fazla warrior var. Şu mage'ye bir sıkalım. Şu mage'yi düşürebilir miyiz? Z'den oynayalım dostlarım. Şöyle çok güzel. Yani gerçekten partimize bayağı bir öncülük ediyor gibiyiz dostlar. Şöyle sıkmaya devam edelim. O da bizde. Çok iyi. Olduğumuz yerden sıksak dostlar zaten her türlü okey. Okey, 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 okey. Çok güzel. Bu BDV bizde gibi dostlar. Muhtemelen bizde. Şöyle vuralım. Çok güzel, o da bizde. Bayağı vuruyoruz dostlar bu arada ya. Cidden. O da bizde. Biz kıvama geliyoruz dostlar bu arada yani. Gerçekten kıvama geliyoruz. O da bizde. O da mı bizde? Tabii ki de. Gerçekten maksimum damage'le. Of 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 of. Emre Arslan. TP'yi yaptılar ya. Yapma. Şöyle bir TPMP yapma da hepsini keselim ya. Hepsini keselim. Hepsini dostlar. Nerede bu adamlar ya? Nereye gittiler bilmiyoruz dostlar ama bayağı dağılıyor gibiler şu an. Dostlar PK tam gaz devam. Şuraya gönderdik bir ama şu kırmızı pelerini Priest'i düşürmemiz lazım. Düşürelim onu. Çok güzel. Hemen Mage'ye girdik bir 3-5. Mage düşmedim ya. Oo, biz biraz burada intihar ettik dostlar. <laughs> Yani burayı oynamam.
Dostlar inanılmaz bir şekilde BDV'yi kaybediyoruz. Yani kaybetmememiz lazımdı ama yapacak bir şey yok. Nasip kısmet yok ya. Bu BDV'lerde Pandora 3'te girmeyeceğim bundan sonra.
Çünkü vallahi dostlar fena kaybediyoruz yani. Sürekli kaybediyoruz. Ben anlamadım bu işten bir şey gerçekten. Fazla derecede kaybediyorum sanki yani. Yapacak hiçbir şey yok. Pazarımızı kurup uyuma vakti gelmiştir dostlar. Evet dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi pazarımızı kuruyoruz. Bütün itemlerimiz satıldığında 138 M paramız olacak dostlar. Tabii hepsinin satılmasını da çok da beklemiyoruz dostlar ama ne kadar satılırsa o kadar kar diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi kurduk pazarımızı. 94 4.5 şunlar da değil. Kurduk pazarımızı. Sabaha görüşürüz dostlar. Sabaha kadar AFK'yız. Dostlarım pazarı kurduk. Bakın 24 geçe 24 geçe adam geldi. Trina'yı çekti ya. Böyle bir şey var mı yani? Tek diye tık diye çekti gitti vallahi Trina'yı. Pazarı güncellesek mi? Burada durmasa yani pazar toğuna mı kursak dostlar? Hem VB için hem de şu takı için. Neyse dostlar, elleşmeyeceğim. Dursun. Dursun. Pazar böyle dursun. Sıkıntı yok. Tekrardan bozkur. Uğraşmayacağım. Ama yani saniyesinde Trina gitti. Gerçekten inanılmaz. 95'ten kurmuştu arkadaşlar. Ben 94.5'tan kurdum. Direkt 94 türden yani %2, %3 vergiyle gitti.
Evet dostlarım, şöyle gösterelim. İtemlerimiz satılmış. Artık videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Kalanları da yavaştan kaldıralım gitsin dostlar yerine. Şöyle gördüğünüz gibi her şeyi yerine kaldıralım. Diğer videoya kaldı dostlar, bunları da satmak. İnşallah nasipse diğer videoda satarız. Şöyle 73 yeri de üzerimize alalım dostlarım. Evet, 169 yani paramız olmuş oldu gene. Evet dostlarım, buraya kadar videomuzu izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videomuzda bir parça daha 8 koyduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.